Sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız bugün sizlerle arkadaşlar. Ya karakterim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle, şöyle arkadaşlar, aslan savaşçı arkadaşlar, bakın. Ayakkabım da böyle arkadaşlar. Dur kamerayı şuraya koyalım. Adidas falan bak böyle şey arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun ücretsiz, herkesin indirebileceği oyun. Ve hemen hemen aşağı geçelim. Bu arada arkadaşlar lar, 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 video o oyuna geçmeden önce önce arkadaşlar kendime ikinci kanal açtım arkadaşlar, P Z G S. Bu kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu da tekli videolara gönder. Tekli videolara atacağım arkadaşlar falan, gülmemeye çalışın falan. Öyle videolar atacağım. Atacağım ve şimdi videomuza ve şimdi şimdi videomuza devam edelim. Ve şimdi maça geçiyoruz. Aa bu geldi. İki maçı kaybetmiş. Ya ben de kaybettim ama olsun. Dur ses çok. Ses çok. Sağda mıyım ya? Aa dur. Aa. Sağ alışı değilim ben sonra. Ya dur kamerayı. Dur kamerayı şöyle, şöyle yapalım. Heh. Ya. iki sıfır yedik ya. iki sıfır oldu ya. Buzladım sen. Buzladım onu. Hadi be. At şunu. Atamadık. At şunu. Fake atalım. Fake attım. Fake attım alttan. Ben de kullanırım o zaman. Al sana. Al o zaman. Al, al, al. Büyük kafa kullanırım o zaman ben de. Ya. Hadi. Hadi iki gol. İşte bu. Hadi. Ya yanlış özel gücüne bastım. Al. Hangisi gerçek tam? Ya başlayacağım ya. Öf. Sen öğren de gel. Öğren de gel yapıyor. Bak en sinir olduğum şey bana atar yapmalı.
Sanki sen çok iyisin. Lan. Heh. Görevde şey yaparken. Lan saça bak ya. Heh. Next falan. Hadi hızlı. Pro. E bir zahmet. Elenmeye mi geliyorsun? Sahaya çıkmak için. Ve bir sıfır. Hemen hızlı da hızlıca da kullanmazsın. Ya şu kamerayı niye ben düzgün kullanmıyorum? Oo, ters yönde gol attım. dört sıfır. Vay. Yavaş. Ya tamam ya, kaleden uzaklaşıyoruz. Ya. Ya. Ya kolum kaşınıyor. Gol. Olsun. Bir şey olmaz. Sen bana mı vuruyorsun? sekiz bir. Şimdi dokuz atayım mı? on atayım mı sana? Sana iki gol atayım mı? dokuz, dokuz bir. dokuz bir. Ben de sana vururum. Bak, bak ekrana bakarak gol atayım mı? Bak ekrana bakarak gol atacağım. Ekrana bakıyorum. Bir daha, bir daha ekrana bakarak. Şey kamera ekrana ne? Kameraya bakarak. Bak siz de gördünüz kameraya bakarak. Bak bir daha. Bak bir daha. Kameraya bakarak gol atıyorum bile. on dört bir. yirmi atar mıyız ya? yirmi atar mıyız? yirmi atar mıyız sizce? Atarız atarız. on beşe bir. on beş bir. Uy. Ve maç bitti. Aa, öne çıktık.
Aa. Aa bir şey. Top sepeti ödülleri. Ha, bunlar. Aa, ne diyor orada? Şimdi al diyor. Ne alayım? Aa. Aa, hediyeler. İyi, alalım. on bin para. Enerji. Hadi. Aa, canım bitti. Yenileyelim o zaman. Yenile. Şimdi kim geliyor? Uy, aa, bol şans. Ya şuna niye elliyorum ben? Gol. Bu arada arkadaşlar sesim güzel, güzel gelebilir. Şey, kulaklıkta kulaklık taktım çünkü. Aa, Arjantin. Arjantin şeyi tribünlerde. Galatasaray versus Galatasaray versus Arjantin. Ya. Fake attım. Ben yer miyim o fake? Ben o fake'i yer miyim? Yeah, üç iki. Aha, gol. Ya. Dondururum seni. dört üç. Atsana. Ya direkt mi? Ya. Ya ben al. Aslanımın canı da bitti. Neyse bunu al. Aa, ödül var. Karşıda ödül vardı. Şurada. Aa, bu vardı. Aa, aa sıradan paket iki tane. Atla, atla diyelim. Aa, Lewandowski. Bolcu işte. Aa, Messi. Ve Messi ve Lewandowski. Ve nadir, nadir paket. Bunu atlamayacağım.
Güzel bir şey çıkmadı ki. Yok, güzel bir şey çıkmadı. Ve bir elden atalım. Bir elden atalım. Aa, bu stat başka bir stat. Bu stat onun stadı galiba. Nasıl ya? Nasıl? Nasıl ya? Benim atmam gerekiyordu. Ya. He, bekliyorum. He, ne oldu? Ya ver şuna bir. Oy. Ya. Ya şu. Ay git ya. Ana nasıl atma? Ya niye kaleye? Niye niye açılayım? Açılmak. Canım açılmak istemiyor. Ya. O zaman. Şaşırtırım. Sen bir özel güçlerini kullanma. Fake attı ya. Nasıl? altı altı. yedi altı. Nasıl? yedi altı öndeyim. Nasıl ya? Yeneceğim mi onu? Hayır. Nasıl attım o golü? OYUNDA şike var ya. O golü attım ben. OYUNDA şike var ya. OYUNDA şike var. OYUNDA şike var ya. Ben o ben o golü atmıştım. Atladım. Ne çıktım? Aa, aa şok tabancası güzelmiş o ya. Beraber kaldık. Tamam. Kaç dakika oldu? on iki dakika ne oldu ya? Messi. Messi. Aa, şampiyon. Tamam da.
Al o zaman. Hadi be bir bir. Ya bu niye bu kadar hızlı vuruyor? Hı. Bu topa niye bu kadar hızlı vuruyor ki? Ya tamam açıldık. Oldu mu? Gol. Gol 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 gol. Güzel. Ya. Ya kulaklığım çıkıyor. Ya başlayacağım ya. Gel. Böyle atsan topu buzlarsan ben de ben de tekme atarak kırarım topu ve golü atarım. Hadi. dört üç. Yenebiliriz. Ya. Bitti. Maç bitti. Ha. Yetenek paketi. Paket nerede? E paket nerede? Dalga mı geçiyorsunuz? Tamam hadi bu da son el olsun. Ama parayı ver. Hadi bu da son el olsun. Saçıma bak ya, saçıma bak. Ne ya? Saça bak. Yasmin. bir sıfır. Ne yapıyor? Döveceğim ben seni. Saça bak. Hadi. iki bir.
Tamam. Hadi. Tamam, üç bir. dört bir. Haydi. Kendi kalene atsana. Abi OYUNDA şike var. Ben de o şey maçında o golü atmıştım ama. Ben o maçta o golü atmıştım. Şike var oyunda ya. Korktun mu? Ha, korktun mu? Ha? Kaçarsın böyle işte. Böyle golleri yediğin an kaçarsın işte böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın. P Y R Z G S G S. Bay bay.